Yıllardır söylüyorum. Dünyanın her yerine gittiğimde, Avrupa'ya, Amerika'ya, gördüğüm güzel her bir şehirde şunu söylüyorum. Her şehrin, her ülkenin, her kurumun bir üslubu olmalı. İşte bu sokakta sonunda Türkiye'de görmek istediğim resmi gördüm. Etrafınıza baktığınızda dikkatinizi çekecek birkaç tane şey var. Bütün mağazaların hepsinin ön cephelerinin aynı oluşu. Sadece bununla da kalınmamış. Bütün mağazaların tabelaları tek bir üslup ile yapılmış. Hepsinin aydınlatması aynı, fontları aynı. Hatta bununla da yetinilmemiş. Binaların baktığınız zaman yüzeylerinde tek tip bir boya üslubu kullanılmış. Bunlar farklı renklerde olsa da çok güzel bir ambiyans yakalanmış. E bunun sonucunda ne olmuş? Harika bir sokak ortaya çıkmış. Bir üslup, bir stil ortaya çıkmış. Hem Ordu halkının sevdiği, mutlu olduğu, buradaki dükkanların sahiplerinin mutlu olduğu, şehrin mutlu olduğu imza bir sokak yaratılmış. Umuyorum Türkiye'nin geri kalanında da bunun gibi uygulamaları bundan sonra görürüz. Ben gördüm, bayıldım. Gelip sizlerin de görmesini şiddetle tavsiye ediyorum.